Bilinmeyen Gerçekler kanalına hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Abone olup beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler. Dünyada savaşlarda dahil kullanılması yasaklanmış on silah. bir numara Kör eden lazer ışınları. bin dokuz yüz doksanlı yıllarda Amerikan Hava Kuvvetleri çok uzak mesafelerden bile hedefteki düşmanın gözlerini kör edebilen lazer ışınları üzerine bir çalışma başlatmıştır. Diğer savaş silahlarından daha etkili ve güçlü bir silah olan lazer ışınları Amerikan ordusu tarafından kullanılması planlanırken Dünya İnsan Hakları Örgütü bu konuda bir açıklama yapmış ve silahın yasaklanmasını istemişlerdir. İnsan Hakları Örgütü'nün açıklamasında bu tehlikeli silahın istenmeyen olumsuz sonuçları da beraberinde getirebileceği öne sürülmüş ve bunun sonucunda Amerika'da ve diğer ülkelerde güçlü lazer ışınlarının kullanımı yasaklanmıştır. iki numara Punji kazığı. Punji kazığı ya da diğer ismiyle bubi tuzağı olarak kullanılan bir kazıklı tuzak şekli. Tahtadan veya bambudan yapılan kazıkların keskin ucu yukarı gelecek şekilde toprağa saplanmasıdır. Genellikle çok sayıda bir arada kullanılan punji kazıklarının bulundukları yerin doğal bitki örtüsüyle gizlenmesiyle tuzak başarılı şekilde işler. Hatta kazıkların çeşitli zehirli maddelerle kaplanması tuzağa düşen düşman birliklerini etkisiz hale getirmektedir. Vietnam Savaşı sırasında Viet Cong tarafından sıklıkla kullanılan punji kazıkları çok etkili olmuştur. Ancak punji kazığı tam hedefe odaklı bir tuzak olmadığı için birçok ülkede kullanımı yasaklanmıştır. üç numara Döner bıçaklar. Her türlü bıçak hedefteki kişide fiziksel olarak ciddi zararlara neden olur. Ancak hiçbiri döner bıçak kadar öldürücü ve tehlikeli değildir. Diğer bıçakları mutfakta ya da diğer amaçlar için kullanabilirken bu ölümcül bıçağı sadece birini öldürmek için kullanabilirsiniz. Bu ölümcül amacı sebebiyle gördüğünüz acımasız bıçak dünya genelinde birçok ülkede kullanımı yasaklanmıştır. dört numara Hardal gazı. Modern anlamda savaşlarda kullanılan ilk kimyasal silah olarak bilinen bir yakıcı gazdır. Etkileri nedeniyle oldukça korkutucu sayılabilir. Saf haldeyken renksiz olan hardal gazı çeşitli öldürücü karışımların ardından sarı ve kahverengi renklere bürünmektedir. Kimyasal bağlarının oynak olması sebebiyle vücuda temasında deri yanması, solunumu ile kaslarda şiddetli kasılma sonucu bel kemiğinin kırılması, sinir sisteminin çökmesi, vücudun dış ve iç yüzeylerinin erimesi gözlenir. on iki saat sürebilen acılı bir ölüme sebebiyet verebilir.
Hardal gazı ilk olarak Birinci Dünya Savaşı'nda Almanlar tarafından kullanılmıştır. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Saddam kuvvetleri Kürtler üzerinde bu gazı kullanmıştır. beş numara Biyolojik silahlar. Biyolojik silahlar insan, evcil hayvan ve bitler üzerine salgın hastalık yaratarak onlara zarar vermek amacıyla kasti olarak kullanılan bakteri veya virüs gibi maddelerdir. Bu tanımın içerisinde biyolojik olarak oluşan toksin ve zehirler de girmektedir. İdeolojik, politik veya bireysel amaçlarla kişiler, gruplar ve hatta devletler tarafından açık ve gizli yöntemlerle kullanılan bu ölümcül biyolojik silahlar ilk olarak bin dokuz yüz yirmi beşte Cenevre Protokolü'nde yasaklanmıştır. İkinci en önemli adım ise bin dokuz yüz yetmiş iki yılında ülkemizin de dahil olduğu yüz kırk üç devlet tarafından imzalanan Biyolojik Silahlar Sözleşmesi'dir. Bu sözleşmeye göre biyolojik silahların geliştirilmesi, üretilmesi ve saklanması kesin olarak yasaktır. altı numara Ateşli silahlar. Ateşli silahlar karşılarına çıkan her şeyi ayrım gözetmeksizin ateşe vermekte ve bu silahların kullanıldığı alanlarda siviller, masum insanlar ve altyapı büyük zarar görmektedir. Ateşli silahların neden olduğu tüm bu olumsuz sonuçlar fark edilince bin dokuz yüz seksen yılında yüz on ülkenin katılımıyla bu ölümcül silahların kullanımı yasaklanmıştır. Ancak bu anlaşmanın imzalanmasına rağmen hala birçok ülkenin bu tehlikeli silahı kullandığı apaçık ortadadır. Özellikle iki bin on altı yılında Suriye'de savaş uçaklarından çok sayıda ateşli silah sivillerin yaşadığı bölgelere atılmış ve çok büyük zarara neden olmuştur. yedi numara Plastik patlayıcılar ve mayınlar. Genellikle toprağın altında bulunan plastik patlayıcılar ve mayınlar maalesef içerisine metal olmadığı için metal dedektörlerle bulunmamaktadır. Bu da ortaya ciddi ölümcül sonuçların çıkmasına neden olmaktadır. Ayrıca bu patlayıcıların patlaması sonucunda yaralanan kurbanların vücudunda hızlı ve dağılarak yayılan bomba parçalarını bulmakta oldukça güçtür. Bu yüzden plastik patlayıcıların kullanımı bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında birçok ülkenin katılımıyla yasaklanmıştır. sekiz numara Genişleyen mermiler. Normal sıradan mermiler dahi hedefteki kişilerde ölümcül sonuçlar doğururken genişleyen mermi diye bilinen hollow point mermiler bu ölümcül sonuçları hedefteki kişide daha da fazla genişletmektedir. Sıradan mermiler hedefteki noktayı vurarak o noktaya zarar verirken genişleyen mermiler hedefe temas ettiği anda mantar gibi genişleyerek ciddi ve büyük doku hasarına sebep olmaktadır.
Amerikan polis güçleri tarafından kullanılan bu güçlü mermiler ayrıca avcılıkta da kullanılmaktadır. Fakat bin sekiz yüz doksan iki yılında yasaklanmış bu mermi sonraki yıllarda merminin içerisine zehirli bileşenlerin de eklenmesiyle iki bin on beş yılında hem avcılıkta hem de ordularda kullanımı yasaklanmıştır. dokuz numara Belli bombalar. Dünya genelinde kullanımı yasaklanmış belirli tip bombalar da bulunmaktadır. Bunlardan en güçlüleri misket ve nükleer bombadır. İlk olarak bomba içinde bomba olarak bilinen misket bombası, salkım bomba olarak da adlandırılmaktadır. Hedefe atıldığında ana bombanın infilak olmasıyla içindeki misket boyutundaki bombalar çevreye dağılmakta ve arka arkaya patlamaktadır. Etki alanı çok geniş olduğu için sonuçları da büyük olan misket bombasının yüzde onu hiç patlamayabilir ve aylarca hatta yıllarca fark edilmeden düştükleri yerlerde üzerine basılmayı bekleyebilirler. Bu sebeple siviller ve özellikle çocuklar için büyük tehlike oluşturan misket bombaları iki bin on tarihinde yüz dokuz ülkenin imzaladığı misket bombası sözleşmesi ile savaşlarda kullanılması yasaklanmıştır. on numara Ayı Pençesi. Ayı pençesi ilk olarak Çinliler tarafından üretilmiştir. Bu silahın iki türü vardır. Biri tamamen ele geçirmeli pençedir, diğeri ise tek tek parmaklara geçirilen pençedir. Eski zamanda bu silahı kullanan kişi dövüştüğü kişinin şah damarını hedef alır ve çok kötü bir ölüme sebebiyet verirdi. Dünya tarihinde yasaklanmıştır. Lakin hala satılmaktadır.